Sevgili öğrenciler, yakın geleceğin meslektaşları olacak arkadaşlarımız, İstanbul Üniversitesi Türkiye'nin en köklü üniversitesi ve İstanbul Tıp Fakültesi de Türkiye'deki tıbbın temelini oluşturan bir kurum. Bu kurum altındaki Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı da ülkemizde anabilim dalları arasında ülkemizde liderlik yapan bir kurum içinde bulunuyoruz. Ee, bölümümüzün kuruluşu bin dokuz yüz yetmiş bir yılına dayanıyor. İç hastalıkları içerisinde bir bölüm olarak, sonra da bağımsız bir bölüm olarak çalışmaktayız. Şu anda on öğretim üyesi, yirmi asistan, yirmi beş hemşire ve personelle birlikte yaklaşık kırk yataklı bir servisimizde özellikle ilk görevimiz eğitim ki bu eğitim içerisinde birinci, ikinci, üçüncü, beşinci ve altıncı sınıf öğrenci arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Probleme dayalı öğretim e, politikalarıyla birlikte e, ve özellikle öğrenci kulüplerine destek vererek ve grup çalışmalarıyla öğrenci arkadaşlarımızı öğrenim süreleri içerisinde mesleğe hazırlayacak e, yakın çalışma temposu içerisinde oluyoruz. Ve hep birlikte onları daha öğrenciliklerinden araştırmaya, kendilerini geliştirmeye yönelik e, rutin dersler dışında uygulamalarımız olmakta. Bu eğitimler içerisinde tabii ki e, modern e, eğitim yöntemlerini uyguluyoruz. Özellikle e, maketler üzerinde uygulamalar yapmaktayız. Küçük grup eğitimleri ve interaktif dersler şeklinde yürüyen eğitimlerimiz olmakta. E, simülatörlerle yine aynı şekilde uygulamaları insan üzerinden önce e, bu eğitim materyalleri üzerinde uygulatmaktayız. E, bunun dışında asistan, uzman eğitimlerimiz, e, e, meslek içi eğitimlerimiz devam etmekte. Aynı zamanda bölümümüz e, ülkemizde e, ilk sıralarda yer alan e, sempozyumlar e, şeklinde kongre katılımları ve ulusal ve uluslararası derneklere üyeler verme şeklinde aktif olarak görevini yürütmekte. Bunun dışında araştırma misyonumuz var. Tabii ki burada da yine hem ulusal hem de uluslararası dergilerde yayınlanan çok sayıda araştırmaya kaynak oluşturan bir kurum içerisindeyiz. Ve burada da grup çalışmalarıyla birbirimizi motive ederek ve öğrenci arkadaşlarımızı da bu gruplara katarak yeni araştırma geliştirme faaliyetlerimizi rutin hizmetlerimiz arasında devam ediyoruz. Bir diğer misyonumuz tabii ki hasta tanı, e, tedavi, bakım ve eğitim hizmetlerimiz. Onlar da yine kliniğimizde e, yaklaşık kırk civarındaki yatağımızla e, ara yoğun bakım servisimizde devam etmekte. Kliniğimiz içerisinde e, çok gelişmiş laboratuvarlarımız var. Bunların başında bronkoloji ünitemiz ve girişimsel pulmonoloji ünitemiz geliyor. Özellikle akciğer hastalıkları ve plevra hastalıklarında ciddi e, tanı ve en ileri tedavi yöntemlerini dünya ölçeğinde uygulamaktayız. Öğretim üyelerimizin önemli bir kısmı yurt dışı eğitimlere, rotasyonlara gitmekte. Aynı zamanda asistan arkadaşlarımıza da bu fırsatı sağlıyoruz. Gelecekte e, meslektaş olacağımız siz potansiyel İstanbul Tıp Fakültesi öğrencileri için göğüs hastalıkları anabilim dalı olarak alabileceğiniz en iyi eğitimi verme konusunda sizlere söz veriyoruz ve sizleri fakültemize ve bölümümüze bekliyoruz.